Yeni erken emeklilik şablonu ortaya çıktı, 50-51-52-53 yaş altı ve üstü olanlara emeklilik piyangosu vurdu. Erken emeklilik hayali kuran milyonlarca çalışan yeni düzenleme ve fırsatları merakla araştırıyor. Erken yaşta emekli olmak ve düzenli bir gelire sahip olmak isteyenler için elbette Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından sunulan bazı fırsatlar bulunuyor. Emekli olabilmek için Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından aranan şartlara uygun olmak gerekiyor. Sigorta giriş tarihi, sigortalılık süresi, prim gün sayısı ve yaş emeklilik için son derece önemli. Peki kimler erken emekli olabilir? Erken emeklilik şartları neler? SSK ve bağ-kurlular için emeklilik en önemli hayaller. Ancak erken emeklilik fırsatları tabii ki daha da önemli bir hale geliyor. Son olarak 8 Eylül 1999 öncesi sigorta başlangıcı olanlar için erken emeklilik fırsatı olan EYT yasası çıkmıştı. Ancak EYT'den yararlanamayan birçok vatandaş da yeni bir düzenleme hayali kuruyor. Peki erken emeklilik için yeni düzenleme çıkacak mı? Yeni bir erken emeklilik yasası var mı? Erken emeklilik hakkı olan vatandaşlar SGK tarafından tek tek açıklandı. Erken emeklilik hakkı kimlere veriliyor? Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından emeklilik şartları belirlenmişti. Son yapılan düzenleme ile birlikte emeklilik yaşı ise 65'e kadar çıkıyor. Ancak bazı vatandaşlar emeklilik konusunda biraz daha avantajlı olabiliyor. SGK'dan yapılan açıklama ile erken emeklilik hakkı olan gruplar belli oldu. Erken emeklilik fırsatları şu kişilere sunuluyor. Ağır engelli çocuğu olan anneler, ağır engelli çocuğu olan ve bu çocuğun bakımıyla yükümlü olan anneler 15 yıl prim ödemek koşuluyla erken emeklilik hakkına sahip oluyor. Ağır işlerde çalışanlar, yine madencilik gibi ağır işlerde çalışanlar yıpranma payı nedeniyle erken emeklilik hakkına sahip oluyor. İş gücünü kaybedenler, ayrıca sigortalı olarak çalıştıkları sırada iş gücünü kaybedenler %60 oranında iş gücü kaybı yaşadığını Sağlık Kurulu raporu ile belgeleyenler de erken emeklilik hakkı yakalıyor.